Herkese merhabalar değerli Candan Mühendislik takipçileri. Yeni bir montajımızla karşınızdayız. Aracımız iki bin dört model Mercedes E iki yüz kompresör. Ee, tabii ki artık Mercedeslerle bağdaşan ürünümüzü tercih ettik yine. Ee, Prins. Prins'in V S I iki e, ürününü takacağız. Montajını gerçekleştireceğiz. Prins markası gerçekten bir dünya devi. Hollanda Philips, Alman Bosch ve Japon Kane firmalarının birleşimiyle oluşturulmuş bir ürün. Çok mükemmel, çok kaliteli bir ürün. Ve başarısı artık Mercedes araçlarda aşikar, kaçınılmaz. Biz niçin Mercedes araçlarda Prins'i tercih ediyoruz? Çünkü Mercedes aracının güçlü motoru, kompresör motoru, Prins'in güçlü regülatörü ve enjektörünün hızlı olması açısından Mercedes motorunun gücünü kaldırıyor ve neredeyse benzin kadar, hatta benzinden daha iyi bir performans elde etmemizi sağlıyor. Bunun yanında Prins'in regülatörünün güçlü olması da çok büyük bir faktör. Çünkü Prins V S I iki ürününde Prins'in normal ürünü değil, siyah regülatörü kullanılıyor. Yani siyah regülatörü dediğimiz turbo regülatörü kullanılıyor. Bu regülatör dört yüz beygir gücündeki araçlara kadar kullanabildiğimiz bir regülatör. Turbo regülatörünün en büyük güzelliği de e, basıncının sabit ve stabil kalabilmesi. Regülatörü e, çok çabuk ısınabilen ve çok geç soğuyabilen bir özelliğe sahip. Bu da e, aracımızın L P G'ye çabuk geçmesini veya aracımız sıcakken direkt L P G ile başlama güzelliğini bize sağlıyor. E, aracımızın montajına birazdan başlayacağız. E, aracımızın e, Prins'in hangi ürününün seçileceğini biz Candan Mühendislik Ar Ge birimimizde e, tespit ettik. Ürünümüz Prins V S I iki ürünü, e, turbo regülatörlü, e, Japon Kane enjektörlü, e, yetmiş üç C C'lik bir enjektör kullanacağız bunda motor gücünden dolayı. Çünkü e, Prins'in enjektörlerinde bir debi ayarı söz konusu değil. Prins'in enjektör seçimi tamamen aracın gücüne göre belli ediliyor. elli iki, altmış üç ve yetmiş üç C C şeklinde enjektör seçimini sağlayabiliyoruz. Enjektörleri de oldukça hızlı, neredeyse bir e, aracın benzin enjektörü kadar e, hızlı ve uzun ömürlü kullanılan bir enjektör. bir nokta iki ohm direncine sahip. Montajımızın bitiminde e, aracımızın yol testini ve performans testini araç sahibiyle birlikte gerçekleştireceğiz. Yol testinde tekrar görüşmek üzere.
Geldik Mercedes E iki yüz aracımızın montaj aşamasına. Montaj yapan ustamız Levent Usta hassas bir şekilde işine başladı. Montajımız devam ediyor. Mercedes araçlarda montaj konusundaki en önemli hassasiyetimiz enjektörün durumu, konumu ve yeri arkadaşlar. Özellikle e, motor bloğuna çok yakın mesafeden olmasını istiyoruz. Enjektörü buna göre konuşlandırıyoruz. Çünkü enjektörün konumu, uzunluğu uygun olmazsa bize arıza lambası yakabilir. İstediğimiz performansı alamayabiliriz. Bunun yanında yine dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi de regülatörün çabuk ısınması ve bunun için almış olduğumuz su bağlantılarının doğru yerden alınması. Bunlar önemli konular. Yine bir diğer önemli konumuz Aracın daha sonra bakımlarına ve ayarlarına müdahale edilme kolaylığı açısından parçaların erişilebilir bir yerde olması, kolay ulaşılabilir bir yerde olması çok önemli. Şimdi önemli bir konuyu daha açıklığa kavuşturmak istiyorum. Özellikle turbo araçlarda ve bu kompresör motorlarda priz montajlarında mutlaka turbo map dediğimiz parçayı kullanmak zorundayız. Bu parça kullanılmadan yapılan montajlarda ciddi sıkıntılarla karşılaşılabiliyor. E iki yüz elli aracımızda dolum ağzı benzin depo kapağında oldu gördüğünüz gibi. Şu şekilde montaj yapıldıktan sonra dolum gerçekleşiyor ve işlemden sonra kapağımız kapanıyor. Aracımızda kullandığımız tank kırk sekiz litre simit depo, görmüş olduğunuz şamandırada B R C'nin orijinal şamandırası. Ve aracın testine başladık. Aracımız Mercedes E iki yüz elli yüz altmış üç beygir aracımızın efsane ürün sağdan. Prins V S I iki montajı tamamlandı. Mercedes'e en çok yakışan üründür arkadaşlar Prins V S I iki. Çünkü motor yapısı itibariyle çok seri bir motor ve bu seriliğe ayak uyduran bir enjektör, Kane enjektörü mevcut sistemin içerisinde ve tabi e, program yapısı da buna ayak uydurabiliyor. Bundan dolayı tercihimiz Mercedes araçlarda genellikle Prins'ten yana oluyor. Tabi Prins'in V S I iki sistemi en pahalısı ve en iyi ürünü bu noktada. Aracın sahibi Aydın Bey ile beraberiz. Merhaba Aydın Bey.
Merhabalar.
Direkt devam edelim. Şimdi aracın testini yapıyoruz. Ee, tabii Aydın kardeşimiz bizim daha önce müşterimiz zaten. Yine Mercedes vardı değil mi araçta?
Evet, daha önce de başka bir seri Mercedes araç kullanmışlığım vardır.
Ee, onda da yine başka bir ürün tercih etmiştik.
Başka bir ürün tercih etmiştik. Ee, burada da bu araçla alakalı hangi sistemi kullanacağınızı tabii siz de danışarak ee, sordum ve siz de e, Prins'in D S I iki modelini söyle, önerdiniz.
Değil mi? Değil mi? Yani şöyle geldi aslında Aydın Bey. Soldan devam. Dedi ki ya abi bu arabaya yani en yakışan ürün hangisi? Soldan. Ee, en sorunsuz, özellikle arıza ışığı yanmayan, yakmayan ürün hangisi diye geldi. Arıza ışığına çok takılmıştı bu arada. Ee, dolayısıyla ben de kendisine direkt ilk söylediğim ürün Prins V S I iki oldu. Montajımız çok güzel geçti. Nasıl şu anda kullanımı?
Kullanımında herhangi bir sorun yok. Çekişinde herhangi bir sorun yok. Şu an verim sağlıyor. Memnunum yani şu anlık.
Yani daha keyifli gidiyor sanki. Ben hani bir test ettiğimde, senden önce bir test ettim. Sanki böyle daha yumuşak, daha keyifli bir hale gelmiş gibi.
Biraz daha var. Yani daha önce Prins kullanmadım ama şu an farkına varabiliyorum yani.
Tabii bunun kıymetini ve değerini kullandıkça anlayacağız. Çünkü çok sorunsuz bir ürün gerçekten de. Böyle yıllarca kullandıktan sonra bile aynı verimi alabileceğimiz bir ürün. Sağdan devam.
Arkadaşlar e, montajımız yaklaşık beş saat sürdü bu araçta. Tabii zahmetli montaj, e, hassasiyet isteyen bir montaj. Dolayısıyla süre olarak da diğerlerine göre biraz daha uzun sürebiliyor. Peki yakıt tasarrufumuz ne olacak Prins'te? Arkadaşlar Prins'in yakıt tasarrufu konusunda diğerlerine göre daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani biz normalde yüzde kırk ve üzeri olduğunu söylüyoruz ama Prins'te özellikle V S I iki gibi çok hızlı bir enjektöre sahip olan Prins'te tasarruf oranımız böyle yüzde kırk beşlere, yüzde ellilere e, tekabül edebiliyor, vurabiliyor. Çünkü ürünün programı çok geliştirilmiş. Dolayısıyla benzinle eşdeğer yakıt verilerini alabiliyoruz. Bundan dolayı zaten yakıt tasarrufumuz yüksek olacak. Aydın Bey, nasıl durum?
Şu an çok güzel. Herhangi bir problem yok.
Değil mi? Araba tereyağı gibi akıyor.
Çekişteki verdiği tepkime de güzel.
Değil mi? Bir keyiflik var. Arabada bir kullanım keyifliği var, bu kesin. Tabii Prins pahalı bir ürün aslında. Yani ilk başta diğerlerine göre ciddi bir farkla e, karşımıza çıkıyor ama sonuçları itibariyle gerçekten de bu paranın hakkını bence veriyor. Sorunsuzluğu anlamında veriyor. Prins bu noktada bizim en güvendiğimiz ürünlerden bir tanesi. Şöyle bir asıldığımız zaman değil mi, kompresör de rahatça geçiyor araba.
Geçişinde problem yok. Biraz önce onu denedim. Yani güzel.
Evet.
Diğer markalarda yani bu iyileştirilmiş hali güzel Prins'in.
Değil mi?
Diğer markalar tabii farklı ama yani bunda şu anki asıldığım gibi herhangi bir şey yok.
Bakın hop, araba koptu gidiyor.
Evet, geçişler güzel.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, testimiz devam ediyor. Ben e, elde edeceğimiz sonuçlar itibariyle bir daha değerlendirmek istiyorum olayı. Ürünümüz Prins V S I iki. Mükemmel bir ürün. Aracımız Mercedes E iki yüz elli. Bu araca çok uyumlu bir ürün. Tasarruf oranımız yüzde kırkın çok üzerinde olacağını düşünüyorum. yüzde kırk beşleri çok rahat bulacaktır. yüzde ellileri yakalayacaktır. Performans konusunda aracımız iki bin dört model. Bunun da etkisiyle benzinden daha keyifli gidiyor. Bunu söyleyebilirim. Ben çünkü test ettim aracı. Ee, aracın sahibi de şu an test ediyor. Daha keyifli gittiğini söyleyebiliriz. Çok güzel, hemen turboya geçebiliyor, kompresöre bindirebiliyor arabayı. Hızlanması çok güzel değil mi? Bunları rahatça söyleyebiliyoruz.
Evet, şu an verimi güzel cidden yani. Um, umduğumun üstünde yani.
Değil mi? Bu arada daha önce de Mercedes kullanıcısıydı arkadaşımız. Ondan da kıyaslama şansı var ve e, gerçekten çok farklı oldu. Performans kaybımız yok, tasarrufumuz yüksek olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mercedes araçlarda Prins'in açık ara bir üstünlüğü var, başarısı var. Ee, Prins'in geliştirmiş olduğu Ar-Ge'si ve bu aracı uygun yapıdaki ürünleriyle biz Prins'i seviyoruz bu araçlarda. Özellikle V S I iki parası itibariyle en pahalı ürün ama sonuçları mükemmel. Dolayısıyla Mercedes'lerde ilk tercihimiz Prins e, bu noktada. Bizi üzmüyor, dönüşleri bize olmuyor olumsuz anlamda. Bu anlamda Prins'i biz tercih ediyoruz. Ee, biz değerli kardeşimize teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiği için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir yandan testimize devam ediyor ama biz e, videoyu sonlandıracağız az sonra. E, Keyifli, kazançlı sürüşler diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar bize destek anlamını taşıyor. Kanalımıza destek verin. Sorularınız ve yorumlarınız varsa mutlaka yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.